Hüseyin nerede?
Çıkmayacağım diyor. Çık.
Terk etti ha? Niye terk etti?
Bak ben size yine diyorum, yine diyorum. Hüseyin her zaman benim arkamda.
Niye terk etti seni bu stüdyoda yalnız bıraktı?
İşte yalnız bıraktı.
Niye?
Demek ki kafasında kurguladığı bir şey var ki beni bu durumda burada yalnız bıraktı. Ben ona karşı, ben kendi çevremi artık sildim.
Şu an üzülmedin mi seni böyle yalnız bırakıp gitmesine?
Ben şöyle söyleyeyim. Bıraksın benim alnım ak, yüzüm ak. Ben bu saatten sonra tek başıma da ilgilenirim. Tek başıma da.
İyi de daha ya kardeşim 24 saat daha dolmadı dün aşk görüntülerinizin üzerinden.
Tamam hala seviyor, onda bir şey yok. Ama benim sesimi bastırtmaya çalışılıyor. Beni konuşturulmuyor. Ben konuşmak istediğim zaman ben yükseliyorum.
Nasıl?
Allah, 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 Allah.
Bütün program sen konuşuyorsun. Acayip bir şekilde bağırıyorsun.
Tamam işte ben size başımdan geçen o dakikadan, o günden bugüne geçen her şeyi anlatmakla mükümlüyüm.
Herkesten eleştiri alıyoruz.
Ve ben bunları parça parça anlatıyorum size. Ben bunları tüm bir anlatsam beni de anlayacaksınız.
Cennetciğim günlerdir buradasın. Biz artık o pijamayı, eşofmanı dinlemek istemiyoruz.
Ben günlerdir bak buradayım. Ben günlerdir buradayım ama ben size ne diyorum? Bana diyor ki şu kadar şu kadar şu kadar aldım diyor, değil mi? Aldın diyor. Benim telefonlarımı aldın, şunu mu aldın, bunu mu aldın diyor, değil mi bu şahıs?
Cennet, sen niye buradasın?
Ben niye buradayım?
Hüseyin senin hakkında bazı iddialarda bulundu.
Evet.
Bize geldi.
Evet.
Sesini duyurmak istedi.
Evet.
Biz seni tanır mıyız?
Hayır.
Kim olduğunu bilir.
Hayır. Ben size bunu diyorum. Bak ben
Bu adam da mağdur koca olarak geldi.
bunun açıklamasını yaptım size. Benim buraya çıkmayacağımı biliyordu. Ben de onun buraya çıkmayacağını ihtimal veriyordum. Ha çıkmaz diyordum. Ama çıktı. Benim buraya gelmemin sebebi...
Şimdi de terk edip gitti.
Ama çıkmak başka bir şey.
Tamam.
Sevdiği kadın hakkında
Ay lütfen.
Bak karşında kim var?
akıl almaz iddialar başka bir şey.
Lütfen bak.
Niye?
Lütfen ben onları gördükçe benim canım yanıyor. Benim şu an ailemi çıkartıyorsunuz. Benim burada sinir krizi geçireceğimi biliyorum.
Hayır, niye sinir krizi Deden.
Sakın benim ailemin çıkmasını istemiyorum. Dedem olduğunu biliyorum, sakın çıkmasın.
Niye öyle yaptı?
Hayır istemiyorum çünkü onların sağlık durumları çok kötü bir durumda.
Bir dinleyelim.
Eğer benim için canlarını hala parçalıyorlar, onu da biliyorum. Lütfen benim ailemi bu şekilde burada çıkartamaz.
Ne? Dur ama dur bakalım ne diyecek?
Çıkartamazsınız. Ben biliyorum bana nasıl davrandıklarını söyleyecekler.
Cennet gel.
Ben biliyorum.
Yüzleş.
El bebek gül bebek büyüttük.
Yüzleş.
Ben yüzleşemiyorum çünkü ben onların canını çok yaktım.
Cennet sakin ol. Tamam bir sakin ol. Bir otur.
Hayır lütfen. Abla ben size ne dedim?
Cennet sakin olur musun?
Ailem çıkarsa dedim ben kötü olurum dedim.
Cennet. Niye?
Hayır.
Deden o senin. Deden konuşmak istemiş Cennet.
Dedem işte ben de size diyorum ki, ben de size işte diyorum ki benim ailem beni hani yükseltecek. Ben onların destek, tamam biliyorum destek vermek için ama ben de size diyorum ki ben ailemle bile telefonda konuşurken ben ağlıyorum.
Ama sana destek vermek için bağlanıyorlar.
Niye ağlıyorsun?
Ben ağlıyorum çünkü onları çok kırdım. Ben onları çok üzdüm.
Ha tamam tamam.
Ben onları
Vicdanen rahatsızsın.
Vicdanen rahatsız.
çocukluğumu biliyorlar.
Tamam.
Ondan diyorum ben size.
Cennet gel barıştıralım.
Ve ben şu an gerçekten bak daha demin
Dur bir adamı din. Ay o da ağlıyor. Ay deden ağlıyor.
biliyorum işte <laughs> onun için diyorum.
Deden ağlıyor.
Ben size için
Ay ya. Gel bir dinleyelim gel. Gel Cennet. Ay amcacığım nasılsınız? O da ağlıyor. Ay canım ya.
Cennet. Cennet. Ay. Cennet. Ay ya. Amcacığım niye böyle oldu Cennet?
Ya bacım ben anlamadım. Neden olduğunu ben anlamadım. Anlasam ben de anlamadım.
Ya bu çocuklar daha bu yaşlarında ne böyle? Bunlar neler yaşamış? Bunlar da 22 yaşında gencecik çocuklar. Süleyman amcacığım, bu çocukların sizde mi hata var bilmiyorum.
Ya bacım
Siz mi yeteri kadar sahip çıkmadınız bu çocuklara? Sen de ağladın onu öyle şimdi sesini duyunca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.